Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz elektrikli süpürge. Bana bu şekilde dağınık halde geldiği için ben de size tamiri nasıl yapılır bütün arızalarıyla anlatacağım. İlk başta arkadaşlar yapacağımız ilk şey kablosunu ölçmek. Ölçtük, kablo sağlam. Sonra motorun kömürlerine baktık. Kömürler sağlam. Kömürlerde de bir problem yok. Burada gerilim transistörü var. Bunu ölçtük. Sağlam. Ne kaldı arkadaşlar? Buton kaldı. Butonu da ölçtük. Sağlam. Doğal olarak bunun neyi kaldı? Hiçbir şey kalmadı ki üzerinde zaten hiçbir şey yok. Şurada bir tane emniyet kondansatörü var. Yani sizin anlayacağınız dilde anlatayım. Bildiğiniz sigorta. Ama kondansatörlü sigorta olduğu için biraz daha farklı. Yani yüksek gerilim anında yanmasın, cihaz korumaya alsın gibi. Evet, bunun arızası şu gördüğünüz emniyet kondansatörü. Bunu değiştikten sonra çalışır. Ve size bütün arızaları anlattım. Bak, bazılarında buton arızası olabilir, bazılarında kömür bitiyor, bazılarında bu yüksek gerilim transistörü bozuluyor. Onun dışında da hiçbir şey çıkmıyor. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar kablo kopuyor. Evet, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videolar için lütfen destek verin.